Elektriğin şakası olmaz. Hele 18.000 volt gibi bir elektriğin hiç şakası olmaz. Bakın videoda elmaya 18.000 volt elektrik veriyorlar ve elma neredeyse bir anda ortadan kayboluyor. Maalesef yine bir yangın. Pendik'te bir binada yangın çıkıyor. Muhtemelen katı yangını ve dükkanda çıkan yangın itfaiyeler tarafından müdahale de var. Fakat o kadar çok duman çıkıyor ki gerçekten içeride çok malzeme var belli ki ve ciddi bir yanma söz konusu. Bütün bina etkileniyor tabii ki. Neyse ki can kaybı olmadan bitiyor. Emeği geçen tüm itfaiye erlerine teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Atık yönetimi, sıfır atık projesi, geri dönüşüm artık çevremizi korumak için olmazsa olmaz adımlarımızdan biri. Teknolojinin de gelişmesiyle yapay zekanın da ilerlemesi, veri işlemenin gelişmesiyle birlikte bir çöp kutusu yapmışlar ve çöp kutusuna attığınız malzemenin hangi alanda olduğunu anlayarak ilgili çöpe atıyor. Mükemmel bir buluş ve çok faydalı bir model olmuş. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Depreme dayanıklı evler yapmak teknolojinin gelişmesiyle daha da kolaylaşıyor. Eski evlerimizde perde duvarlar yoktu. Fakat perde duvar olan bir binanın salınımıyla perde duvarı olmayan binanın salınımı arasındaki farkı bu videoda görüyorsunuz. Biraz maliyet artabilir ama teknoloji kullanmak bizi her zaman korur. Maalesef Samsun'da yaşanan bir heyelan olayı. Heyelan dediğimiz şey yamaçtan kayan toprağın, kayanın düşmesiyle gerçekleşiyor. Bu dik yamaçların önüne herhangi bir kurulum olmaması gerekiyor. Varsa da bir istinat duvarı ile birlikte sabitlemek ve oradan herhangi bir toprak kaymasını, kaya düşmesini engellemek gerekiyor. Fakat buradaki alanda ne var bilmiyorum ama bir kayanın yuvarlanması sonucu bir ailenin 3 ferdinin vefat etmesi söz konusu. Hepimizin başı sağ olsun. 2011 yılında Japonya'da tsunami öncesinde bir dakika kala insanlar o yolda bisiklete biniyorlar. Ne kadar korkunç değil mi bilince? Görüntülere bakar mısınız? Japonya'nın böyle de bir problemi var. Deprem olduğunda evlerini terk etmiyorlar. Çünkü evlerini terk ederlerse tsunami'den zarar görme ihtimalleri çok yüksek. Metrelerce yükselen su önünde ne varsa, araba, yol, ne varsa hepsini alıp sürükleyip gidiyor. Kocaman gemiler tsunami ile birlikte yollara düşüp yollarda devriliyorlar. Gerçekten çok korkunç. Eminim ki birçoğumuz yapıyoruz. Klozetlerde kapak açıkken sifona basmak. Gözle görülür bir şey olmayabilir ama oraya bir mor ışık ve lazer ışık koyarsanız klozetin içerisindeki su taneciklerinin nasıl etrafa yayıldığını çok net bir şekilde görüyoruz. Hijyen de bizim iş sağlığı güvenliğinde en çok önem verdiğimiz konulardan biri.
Lütfen ufak hareketlerle büyük problemleri bertaraf edin. Olası bir depremde bina sallanmasın diye izolatörleri mutlaka yerleştirin diyoruz. İzolatör biraz pahalı olabilir ama görüntüye bakarsanız gelen bir depremin etkisini ne kadar çok azaltıyor ve neredeyse yıkılma ihtimali yok. Elektrikli araçların yanması hala çözülebilmiş bir durum değil. Otoyolda bir Tesla bariyerlere çarpıyor ve yanmaya başlıyor. Bakın Tesla'dan hiçbir şey kalmamış. Çünkü tam olarak yanmadan hala söndüremiyoruz. Elektrikli araçlar tam olarak hala aklıma yatmıyor. İş makinesiyle çalışacağımız alanda elektrik telleri var mı? Mutlaka dikkat etmeliyiz. Burada bir ekskavatör tellerin olduğunu fark etmeden kepçesi havada ilerlerken tellere çarpıyor. Tellerde oluşan bir kısa devreyle birlikte elektrik toprağa iletiliyor ve toprağın altında neredeyse yanma başlıyor. Böyle bir durumda operatörün araçtan inmemesi gerekiyor. Atlıyor. Neyse ki bir problem olmadığını görüyoruz. Basınçlı tüpler bir füze gibi fırlayabilir ve onları taşırken, indirirken çok dikkatli olmalıyız. Burada da arkadaşımız basınçlı tüpleri yere indirmeye çalışıyor. Aslında kendince bir takım önlemler de alıyor fakat yaşanan bir sallantı sonucunda basınçlı tüplerden biri yere düşüyor ve vanası kırılarak içindeki gaz boşalmaya başlıyor. Şans odur ki basınçlı tüp dik düştüğü için sağa sola fırlamıyor, olduğu yerde kalıyor. Biz boşuna demiyoruz. Yüksekten düşme ihtimali olan yerlerde mutlaka güvenlik bariyeri oluşturun. Bakın kedi de olsanız bazen boşluklara dikkat edemeyebiliyorsunuz. Neyse ki kedinin refleksi çok yüksek, düşmeden tutunuyor. Kişisel koruyucu donanımın öneminden bahsediyoruz. Doğru işe doğru kişisel koruyucu donanım kullanmalısınız. Burada da bilardo oynayan bir arkadaşımız tokayı bir kişisel koruyucu donanım gibi kullanarak vurmada yardımcı oluyor. Depreme metroda yakalanırsak ne olur? Metrolar o kadar sağlamdır ki olası bir depremde zarar görme ihtimaliniz çok düşük. Aynı zamanda toprakla bir bütün oldukları için depremdeki sarsıntıları hissetme ihtimali de daha düşük. Ve İstanbul metrolarının 9 şiddetindeki depreme göre dayanıklı bir şekilde yapıldığını da biliyoruz. Ayrıca metrolarda acil durum, afet planlarının yapıldığını da defalarca kez dinledik. Bu iş nasıl oldu hiç anlamadım. Motosikletli bir sürücü metrobüs yoluna girmiş. Neyse ki bir şey olmamış. Metrobüs yolunda çünkü trafik de ters akıyor ve ortada kalmış. Görevliler gelip yardım ediyorlar. Yüksek ihtimalle de kim olduğunu araştırıyorlar. Güvenlik kontrolleri ve prosedürler yerine getiriliyor. Daha sonra İETT'nin görevlisi Arkadaşımızı dışarı çıkartmak için harekete geçiyor. Fakat burada gözümüzden kaçmıyor. Görevlimiz herhangi bir koruyucu donanımı olmadan, kaskı olmadan motosikleti kullanıyor. İyi niyet olsa da sizin canınız bizim için önemli. Lütfen kurallara uyun. Bir tüpü söndürmek çok kolaydır. Vanasını kapatırsınız ya da ıslak bir bezle ağzını kapatırsınız. Ama suyla müdahale ederseniz sönmez. Doğru ateşe doğru müdahale hayat kurtarır.